Onno Ajans E-Ticaret Sistemlerine hoş geldiniz. Kategori girme ve düzenleme. Kategori girme ve düzenleme kısmına ürünler sekmesi içerisinden kategori yönetimi sekmesinden ulaşıyoruz. Buraya tıkladığımızda yeni kategori ekleyeceksek eğer yukarıda kategori ekle butonuna tıklamamız yeterli. Peki kategori arayacaksak ne yapıyoruz? Bunun için de bu alanı kullanıyoruz. Burası anlık bizim arama yapan bir bölümümüz. Hemen yanında ok işareti var. Buradan da kategorilerimizin sıralamasını anlık bir şekilde ayarlayabiliriz. Mesela elbisenin bir aşağıda olmasını istiyorum. Hemen sıralamayı kaydetti. Kategorimizin resmine buradan bakabiliriz. İsmi burada. Alt kategorilerine üzerine bastığında eğer alt kategorisi varsa alt kategorilerine bakabiliriz. Geri geldiğimizde düzenleme bu butondan kategoriye resim veya kategorinin içindeki sayfaya eğer sayfa olarak ayarlanmışsa sayfaya resmi buradan yüklüyoruz. Kategoriye girdiğimiz zaman kategorinin şurasındaki bir alan var, boş alan. Buraya da kategori başlık resmi yükleyebiliyoruz. Silmek için de kategoriyi sil butonunu kullanabiliyoruz. Buraya bastığımız zaman kategorinin resmini, alt kategorilerini, alt kategorideki resimleri, tüm kalıntıları bir çırpıda silecektir. Tüm kategorileri tamamıyla silecektir. Şimdi kategori ekle butonuna tıklayalım. Yeni kategori diyelim. Yeni kategori dediğimiz zaman bu sayfa başlığımız oluyor. Title başlığımızda Google'daki SEO başlığımız diyebiliriz. Eğer bunu doldurursak yukarıdaki sayfa başlığını dikkate almayacak, burayı alacaktır. Burayı alacaktır. Bunun dışında keywords başlığı da anahtar kelimelerimizdir. Şimdi şu alan açıklama alanını deneme yazı diyerekten dolduralım. Bunun kullanımını şimdi size göstereceğim ne olduğunu. Aşağı indiğimizde link alanı hiçbir şey yapmıyoruz. Bu şekilde kalıyor. Aktif mi pasif mi onu gösteriyoruz. Sayfamız, kategorimiz aktif olsun. Bu bir kategori mi yoksa sayfa mı onu ayarlıyoruz. Eğer sayfa olarak seçersek şuradaki yazı işe yaramış oluyor. Ama kategori olarak seçersek bu yazı kategorinin üzerinde bir açıklama yazısına dönüşüyor. Evet, istersek bu kategoriyi direkt modül olarak da yapabiliriz. Mesela iletişim modülü, siparişlerim sayfası, blog modülü, markalar, üye giriş sayfası gibi seçim yapabiliyoruz. En aşağıda da bizim bu ana kategori olsun diyoruz. Eğer ana kategori seçersek yeni kategori başlı başına bir kategori oluyor. Ama mont dersek montun altındaki kategori olmuş oluyor. Biz ana kategori diyeceğiz ve bu şekilde kaydedelim. Gördüğünüz gibi ikinci sırada kategorimiz geldi. Biz bunu birinci sıraya alalım. Evet, kategorimiz birinci sırada ve geldi. Şimdi buraya yenilediğimizde gördüğünüz gibi yeni kategori en başta gözüktü. Buraya bastığımızda şu deneme yazıyı görüyorsunuz. Ürünler normalde burada çıkması lazım. Deneme yazısı da kategorinin üstünde ufak bir bilgi verdiğiniz yazı durumunda oluyor. Biz tekrar düzenle butonundan bu deneme yazı kısmını değiştirmeden şurayı kategori değil de sayfa olarak ayarlıyoruz. Kaydet dediğimiz zaman bu artık bir yazı sayfası olmuş oluyor. Hatta biraz bu yazıyı uzatalım. Evet. Kaydet dediğimiz zaman gördüğünüz gibi bu artık bir bilgi sayfasına dönüştü. Şimdi buradaki kategori sayfasına resim yükleme alanına resim yüklersek eğer, şimdi buradan resim yüklersek eğer basalım, resmimizi yükleyelim. Bir tane yükledik. Bir tane daha yükleyelim. Evet. Şimdi ilk yüklediğimiz resim kategorinin ana resmi olmuş oldu. İkinci resimde kategorinin içerisine girdiğimizde aşağıya bize bir galeri oluşturdu. Gördüğünüz gibi. Yani biz bunu hem kategori olarak hem de sayfa olarak kullanabiliyoruz. Ama eğer tekrar kategori olarak seçerseniz bunu kaydet dersek resim devreden çıkacaktır. Sadece deneme yazısı kalacaktır. Bunu da söylemiş olayım. Buradaki üst başlık resmi yükle ne anlama geliyor? Ona bakalım.
Resmi yüklediğimizde, herhangi bir resim yüklediğimizde eğer üst başlık resmi yüklediysek kategoriye girdiğimizde şurada bir resim belirecek. Tabi bunun boyutlarını ayarlamadığımız için yarım yamalak çıktı. Bunun boyutlarını siz ayarlayacaksınız. Ona göre buraya istediğiniz kategoriyle alakalı resimler yükleyebilirsiniz. Bu başka bir kategoride çıkmayacak. Sadece bu kategoriye özeldir. Her kategorinin kendi resmi vardır. Tekrar yeni bir kategori oluşturmak istiyorum. Ama buna Google ismini vermek istiyorum. Neden Google ismini verdim? Çünkü ben buraya yeni bir kategori değil, Google'ın linkini kopyalamak istiyorum. Yani oraya bir link oluşturmak istiyorum. Hiçbir yeri doldurmadan aşağıya buraya gelip Google'ın linkini buraya kopyalıyoruz. Sayfayı yenilediğimizde burada Google'ın linki bulunmuş oluyor. Bir kere bastığımız zaman artık sitede Google'a gidecektir. Şimdi bir tane daha kategori ekliyorum. Buraya da blog diyelim. Ben blog yazılarımı modüle yönlendireceğim. Blog yazılarımı direkt ana kategoride göstermiş olacağım. Blog olarak seçtiğim için bloğa tıkladığımda kategoriye değil blog modülüne göndermiş oldu beni. Yine kategorilerde alt kategori girmek için de herhangi bir kategorinin yanındaki alt kategorileri tıklayarak mont kategorisine alt kategori ekle seçeneğine tıklayabilirsiniz. Buraya deneme diyelim mesela. Kaydet diyelim ve mont kategorisine bir deneme kategorisi ekledi. İsterseniz bu deneme kategorisinin içine girdiğinizde bu sefer deneme kategorisinin içine deneme 6 diye bir kategori oluşturabilirim. Bu da deneme 6'nın içine, deneme kategorisinin içine deneme 6 diye bir kategori oluşturdu. İsterseniz bir daha oluşturabilirsiniz. Bu sınırsızdır. Buradan da istediğiniz kadar geri gelebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde kategorilerinizi girebilirsiniz. Şimdi mont kategorisinin içindeki kategoriyi kontrol edelim. Bakalım. Üzerine geldiğimizde deneme kategorisi çıktı. Bastığımızda deneme 6 diye çıktı. Buna da bastığımızda deneme 6'nın içindeki ürünleri görüyoruz. Geri gitmek için de deneme, mont ve tüm kategoriler diye çıkıyor.
Ayrıca alt kategorileri de ayrıca sıralayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya deneme diye kategori girdim. Montun altına bir de deneme 2 diye giriyorum. Kaydet dediğim zaman görüyorsunuz ki deneme ve deneme 2 var. Hangi kategorinin içine? Mont kategorisi içinde. Buraya basıyorum. Sıralama ayarı diyorum. Bunu zaten sadece bize mont kategorisinin alt kategorisini gösteriyor. Buraya sıralama ayarı diyebiliriz. Ana kategorileri sıraladıktan sonra burada alt kategorisine gir dediğiniz zaman yine bize alt kategorisini sıralatabilecek. Hızlı bir şekilde sıralamak istiyorsanız buraya basın böyle. Ondan sonra alt kategorisine girin. Buraya yapın. Hızlı bir şekilde sıralandığını göreceksiniz. Mont aşağı inecek ve deneme üste çıkacak.